Bu tomalarla yangın söndürülmez. Valilikle tek başına valinin yapacağı iş değil bu. AFAD nerede? Orman Genel Müdürlüğü, ormanın araçları, Orman Bölge Müdürlüğü'nün araçları nerede? Bunların arasındaki koordinasyon neden yok? Neden bu yangınlarla ilgili biz her sene aynı şeyi yaşıyoruz? Neden bizim bir çok güçlü uçak filomuz Portekiz gibi, İspanya gibi, Yunanistan gibi önceden yangın sezonu başlamadan böyle bir filo hazırlanmadı? Neden erken uyarı sistemleri, drone sistemleri, sensör sistemleri yok? Neden gönüllü organizasyonu yok? Yani bunlar, bu iktidar ormana rant alanı olarak bakıyor. Yani yangından sonra da buraya hafriyatın ihalesini yapacaklar. Buradan çıkan yanmış kütüklerin ihalesini yapacaklar. Ormana kerest olarak bakan, yonga olarak bakan, otel arazisi olarak bakan bir anlayış var. Dolayısıyla bu anlayışla, yani orman bizim canımız, hayat kaynağımız, nefes aldığımız yer diye düşünmeyen bir anlayış bizim gibi buralara koşturup bu iş hallolsun isteyemez. Yani İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiyesi burada. Birçok yeri de onlar söndürdü İzmir Büyükşehir Belediyesi. Eğer Büyükşehir'in imkanları olmasa bu tomalarla yangın söndürmeye çalışacağız.